17 numaralı soru, bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş ve öncelikle sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu bir hatırlatalım. Sevgi, insanoğluna hiç yapamayacağı şeyleri yaptırabilecek bir güce sahiptir. Neden? Parçamıza dönelim. Sevgi, insanoğluna şekil veren en masum güçtür. Dikkat, insanoğluna şekil veriyormuş ve bu şekil vermesiyle en masum güç olduğunu da söylüyor. Onun gücü birçok insanı hiç tahmin edemeyeceği noktalara getirmiş. Dikkat, hiç tahmin edemeyeceği noktalara getirmiş. Aşılmaz dağları aşılır kılmıştır. Yani hiç yapamayacağı şeyleri sanki yaptırmıştır, değil mi? Sevgi bir insanın gönlüne girdi mi o insanı ele geçirmiş ve insan sevdiğinin kusurlarını görmezden gelebildiği gibi zamanla o kusurları sevmeye bile başlamıştır. O yüzden birçok insan başlangıçta tahammül dahi edemediği kıskançlık, kibir, hırs gibi nahoş özellikleri sevgilisine yakıştırabilmiş ve olumlu birer özellik olarak içine sindirmeyi başarmıştır. Yani sevgi insanoğluna hiç yapamayacağı şeyleri yaptırabilecek bir güce sahiptir. Peki diğer seçeneklerimize bakalım. A seçeneği diyor ki sevgi elde edilmesi zor bir güçtür demiş. Dikkat, bize yukarıda elde edilmesi zor bir güç olduğunu anlatmıyor. Bu yüzden A seçeneği elensin. B seçeneği, kötülükleri güzelliklere döndüren tek güç sevgidir. Dikkat ediyoruz. Kötülükleri güzelliklere döndürmek değil, sadece tahammül edilemeyen kıskançlık, kibir, hırs gibi nahoş özellikleri, yani pek hoşlanılmayan özellikleri. Bunlar kötü demek değil, daha doğrusu kötülük demek değil. Ayrıca kötülükleri güzellikleri döndüren tek gücün sevgi olduğundan da hiç bahsetmiyor bize parçamızda. Bu yüzden B seçeneği de eleniyor. D seçeneği ise sevginin olmadığı kalpte insanlık da olmaz. Hayır, bize bundan hiçbir şekilde söz etmiyor. Ayrıca zaten bize vurgulanmak istenen sormuş. Dolayısıyla parça üzerinde en çok durulan özelliğe ihtiyacımız var. Bu da sevginin insanoğluna hiç yapamayacağı şeyleri yaptırabilecek bir güce sahip olmasıdır ki sorumuzun doğru cevabı böylece C seçeneği olmuştur.